Merhaba sevgili seyirciler. Pırıl pırıl bir hava ve şu anda Kastamonu'nun Pınarbaşı ilçesinin Karafasıl köyündeyiz. Ve sevgili seyirciler, biliyorsunuz bu bölgelere daha önce de geldik. Burada hanımlar çok renkli giyiniyor. Tabii maalesef işsizlik nedeniyle köyler hep göç veriyor. Kış aylarında buraya geldiğiniz zaman bol bol kar görüyorsunuz ve boş yalnız evler. Ama yaz aylarında geldiğinizde buralar cıvıl cıvıl olur. Onlara bir merhaba diyelim. Sonra da burada çok önemli iki turistik yer var. Biri Valla Kanyonu, diğeri de Ilgarini Mağaraları. Dünya literatürüne girmiş bu muhteşem yerleri gezeceğiz bugünkü programımızda.
Bura meydan yeridir.
Ay buluttan geridir, buranın yeridir. Öyle mi dedin?
Bura meydan yeridir.
Burası meydan yeri. Şu anda atıyorsun değil mi?
Evet.
<laughs> Devam.
Acaplaman komşular. Bura ergah yeridir.
Yine hanımlar güzel güzel börekleri hazırlamışlar. Ali Bey siz geçin. Sevgili seyirciler, su böreği, elinize sağlık.
Buyurun buraya gelin.
Seyircilerimiz tanıyordur çünkü şöyle oturun Ali Bey. Azdava'ya kadar geldik. Bu renkli giysileri gördük. Pınarbaşı'nda da var demek ki.
Evet.
Burada mı yaşıyorsunuz yoksa yazları mı geliyorsunuz?
Şimdi yaz mevsimleri buradayız. Kışın İstanbul'dayız. Yani 25 sene öncesi biz buradan İstanbul'a göçtük. Tabii bir işsizlik nedeniyle. Ama şimdiki olanaklarımız köylerde de iyi. Sadece bizim burada bir sorunumuz var. Yani devletten biz bunu istiyoruz. Yani yolumuzu, yani ne bileyim, köylümüzün, kendimizin hepsini kendi olanaklarımızla biz meydana getirdik. Devletimizden sadece bir su istiyoruz. Suyumuzu da neden istiyoruz? Şimdi buralar hep binalar böyle ağaçtan olduğu için Allah muhafaza bir yangın olmuş olsa söndürecek suyumuz yok.
Burada yaygın mıdır su böreği?
Genelde yaygın.
Herkes yapıyor.
Genelde yaygın.
Siz yaptınız değil mi?
Evet.
Ve hep birlikte.
Evet.
Şimdi merak ettim, ev çok eski herhalde.
En azından yani 200 seneden fazla. Yani dedelerimizden, dedelerimiz dahi bilmiyor yapıldığını. İşte dededen oğula biz de işte muhafaza etmeye çalışıyoruz.
Cemil amca.
Buyurun.
Bana bak bana. Ne kadar görüyorsun beni, görüyor musun?
Anlamında görüyorsun hanımefendi. Anlamında.
Öyle.
Yani hani günçeler aynı görüyorsun sol gözüm.
Bir tek... Hı.
Bu gözüm kapalı hep.
Yani bir tek görmede mi problemin var? Başka sağlık yerinde herhalde.
Sağlığım yerimde çok şükür.
Yaş kaç?
8'den.
Maşallah. Sen de artık İstanbul'da yaşıyorsun değil mi?
Ta fazla mı? Evet bunlarla. Onlar benim oğlanla onların yanında duruyor.
Bu evde mi güzel uyunuyor, İstanbul'da mı?
Burada.
Burada.
Bura havayı burası.
Özlüyor musun buraları?
He?
Özlüyor musun?
Özlüyorduk geldik çok şükür.
Çok şükür. Gideceğin zaman içine sıkıntılar düşüyordur değil mi?
O belli bir şey.
<laughs> Belli bir şey. Ama hiç olmazsa bu imkanın var. Bak geliyorsun buralara yazın.
Geldik geldik Allah'a çok şükür. Göttüler. Geldim nerede geldim değilsen onları gelemiyor.
Şimdi hep köyde hava da sıcak olsa böyle kazaklar giyiliyor. Niye?
Havanın serinliğinden.
<laughs> Serinlikten mi bu?
Tabii. Bu orman var ya, ormanın serinliğinden bu.
<laughs> Şimdi bu evinin, bu 200 yıllık evinin önünde bir resim çektirmek ister misin?
İsteyeceğiz işte, çekeceğiz nasip olsa.
O nasip olursa.
Tabii nasip olsa, olmaz olmaz.
Tamam. Torun değil mi bu?
Sorun. Bunlar sorun hep.
Seviyor musun? Fotoğraf makinesini asmışım boynuna. Seviyor musun çekmeyi resim? Hadi çek bakalım dedeyle ailenin resmini şöyle. Hadi verin bakalım pozu.